Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örneğimizin modeli böyle, yaprak modeli. Ben şimdi burada anlatımını yapacağım. Örneğimizin altını böyle yapacağız. Kenarlarında fil dişi olacak. Yaprağın altına başlamadan önce yanında bir boş zürafa. Ondan sonra yaprağımızın altını yapacağız. Tekrardan bir boş zürafa daha. O zürafanın içine sinek kanadını yapacağız. Sinek kanadımızı yapalım kenarda önce. Bir tane pırpır yapıyoruz arada. Pırpırın üstüne tekrardan vurup bir sinek kanadı daha yapıyoruz köşede. Bir pırpır daha yapıp onun üstüne tekrardan sinek kanadını yapacağız. Şöyle. Sinek kanadımızı yaptık. Bu tarafta 3 tane gelecek şekilde yapıyoruz. Her defasında bir tane çoğaltarak 3 tane oluyor. Şimdi diğer kenarın sinek kanadını yapacağım bu sefer. Aşağı iniyoruz.
Şimdi sinek kanadımızı yaptıktan sonra aşağı iniyoruz. Yan taraftaki sinek kanadının olduğu yere bir tane daha sinek kanadı yapıyoruz. Şöyle. Tekrardan aşağı iniyoruz. En alttaki zürafamıza düğüm atıp orada bir sinek kanadı daha yapıyoruz. Yaprak modelimizin altını sinek kanatlarının yapılışı böyle. Şimdi yanına boş zürafa yapıyoruz. Fil dişi yaptığımızda orası pek görünmüyor. Onun için fil dişi yapmaya gerek yok. Boş zürafamızı yaptık. Ondan sonra fil dişini tekrardan yapalım. Yaprakların sinek kanadına pırpır yapacağız üçer tane. Şöyle. Önce en alttaki sinek kanadımıza 3 tane pırpır yapalım.
3 tane pırpırımızı yaptık. İkinci sinek kanadımızın ucuna pırpırı daha yapacağız. Üçüncü sinek kanadımızın da ucuna 3 tane pırpır yapalım. Şöyle. Şu kanadımız da tamam. Son yaprağımızın da rengini yapalım. Kenarına tekrardan 3 tane pırpır.
Örneğimizin son hali böyle. Şimdiden yapacak olan arkadaşlar başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.